İnşallah bir gün denk gelecek bu milletin huzurunda Tayyip Bey'le ya birebir bir televizyonda. Çünkü neden? Bunlar şimdi kaçıyorlar ya bizde televizyondan. AK Parti de kaçıyordu. Ekrem İmamoğlu'nun seçimleri kazandığını gördüler. Binali Bey ne yaptı? Canlı yayına çıktı. AK Partililer önde koşarken yayından kaçarlar. Geriye düştüklerinde bu yayınlara koşarlar. Göreceksiniz önümüzdeki dönemde eğer hazırım diyorsa yarın akşam T R T'de. Çıksın bir benim karşıma, o iftiracı yargı kolları başkanını savunsun. Ben de o iftiraların nasıl atıldığını anlatayım ona. Hodri meydan. Cesaretini topladığın gün ben hazırım. T R T kursun masayı, yapsın canlı yayını. Bütün televizyonlar ortak versin isterse. Sen arkana al Akın Gürlek'i, bütün savcılarını. Ben geçeceğim o tarafa ve millet duysun bakalım. Neyle suçluyorsun, ne yapıyorsun? Bu kadar açık, bu kadar net iftiralara karşı dimdik ayaktayız kardeşim. Dimdik ayaktayız. Mahkeme kararı kesinleşmiş karar olmadan kimseye hırsız dedirtmem. Kimseye rüşvet aldı dedirtmem. Kimseye belediyeyi soydu dedirtmem. Duyarsam beterini duyarsınız. Hesabını verirsiniz. Aha da en geç iki sene içinde seçim var. Ondan sonra kim kime iftira attı, kim kime haysiyet cellatlığı yaptı, bunların hepsini göreceğiz. Öyle iftirayla, yalanla, dolanla, haysiyet cellatlığıyla iktidarı koruyamaz. Bu millet hizmete bakıyor, hizmete.